Merhaba, ben Fadime, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır sizi beklettiğim bir bluz ile karşınızdayım. Asimetrik bluz yapımına başlıyoruz birinci bölüm ile. Daha önce de size bu videoyu yüklemeye çalıştım ama telefonumda bazı ufak aksaklıklardan dolayı aşırı yükleme yaptığım için maalesef başarılı olamadım ama çok şükür bugün İnşallah yükleyebileceğim. Birinci bölümü en kısa zamanda da şu an yakanın son sıralarındayım. Biter bitmez de ikinci bölüm ile karşınızda olacağım. Şimdi nasıl başlayacağımız kısmına geliyoruz. İki kat moher yün ipim var. Şöyle bir katından hatırlıyorsunuz, geçen sene de güzel bir bluz örmüştüm. Şık, çok tatlı bir şey olmuştu. Bunu iki kat yaptım ve hemen şişim ile başlıyorum. İster klasik, ister de tığınız ile yapabilirsiniz bu başlangıcı. beş numara şişim var. doksan tane ilmek atıp düz bir şekilde öreceğiz. Başlangıçta lastik yapmıyoruz. Lastiği daha sonra ekleyeceğiz. Onun için düzünü düz, tersini ters örerek uzun bir şal gibi bir parça öreceğiz. Gördüğünüz gibi birinci sıramı böyle atıyorum. Tersi tersten, düzü düzden örüyorum. Kaç santim olduğunu tabii ki söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin. doksan santim ilmek benim bu şişimle ve bu ipimle elli santime denk geldi arkadaşlar. Bu elli santim nedir diye soruyorsanız, herkes bu santimde mi yapacak diye soruyorsanız, hayır, hiçbirimiz aynı ölçülerde değiliz. O yüzden neye göre yapacağımızı hemen anlatıyorum. Şurada göğüs çevremizi önce bir ölçüyoruz. doksan santim mi çıktı, yüz mü çıktı, yüz on mu çıktı, bunu buluyoruz. Buradaki ölçüye göre yapmak durumundayız. O yüzden buradaki ölçünüz kaç ise ona göre yapıyorsunuz. Ben kendi ölçümü ölçtüm ve bolluklarla beraber yüz santime karar verdim. Bolluğu vermeyi de unutmuyoruz bu arada, bunu da söyleyeyim. iki santim, dört santim, altı santim, artık ne kadar bolluk istiyorsanız o kadar da bir, e, fazlalık vererek göğüs çevrenizi ölçüyorsunuz. Bizim bu elli santimlik başlangıcımız nereye denk gelecek diye soruyorsanız da şuradan şuraya, yani dirseğimizden yakamıza kadar olacak bölüm. Şekildeki çirkinlik için kusura bakmayın, aceleyle çizdim. Burayı göğüs çevresini ölçtükten sonra şuraya denk gelecek ama bizim asıl ölçümüz göğüs çevresi. Hamileyseniz durum değişir. Sağlık nedenlerinden ötürü de bel çevrenizde göğüsten daha geniş bir, e, genişlik varsa bel çevrenize göre yapıyorsunuz. Bunu da hatırlatmak istedim. beş numara Şiş ile örüyordum. Bunu da şuraya yazalım. beş no. Bu bluzu dünyada ilk kez ben örüyorum diye bir saçmalama yapamam. Daha önce örenler olmuştur. Ki ben de bir elbiseden esinlendim. Yakası yoktu elbisenin. Ben yakasını da yapacağım. Ee, güzel bir elbiseydi. Pullu payetli gece elbisesiydi. Ben de dedim ki bunu öreyim. Şimdi insan <laughs> dizi seyrederken veya bir gezmeye gittiğinde ne yapar? Ortama ayak uydurur değil mi? Hayır, ben model bakıyorum. Böyle saçma bir huyum var. Bu da o modellerden biri ama güzel bir model. Bu başladığımız ilmekler önden başlıyor, arka eteğe kadar devam ediyor. Biraz absürt bir model olduğu için zaman zaman size çizimlerle anlatıyor olacağım. Ama hiç gözünüzde büyütmeyin. Çok kolay ve çok şık olacak. Şimdi devam ediyoruz modelimize. Önce tabii ki şişimizle ve ipimizle bir deneme yapıyoruz. Çünkü herkes aynı ipi bulamayabilir veya farklı şişle örmek isteyebilir. Onun için lütfen bu küçük örgülere önem verin. İstediğim uzunluğa gelince örgümü kesiyorum. Benim istediğim uzunluğa terste geldiğimiz için tersten kesiyoruz. Düz veya ters hiç fark etmez. Ve bundan sonra da detaylara geçeceğim. Buradaki uzunluğu ben veriyor olacağım ama herkes kendi bedenine ve istediğine göre ayarlayacağı için herkesin uzunluğu farklı olacak. Ben burada illaki diyelim ki yüz santim yaptım. İlla herkes yüz santim dersem bunun kadar saçma bir şey olmaz. Bazıları illaki öyle anlatmamı istiyor ama öyle bir anlatım sağlıklı bir anlatım değil arkadaşlar. Lütfen bazı ezberleri artık bırakalım. Benim yüz santimim size olmaz, sizin yüz santiminiz bana olmaz. O yüzden bazı şeyleri bırakıyoruz. Burada e, asimetrik bir model olduğu için çok görmediğim için, belki siz görmüşsünüzdür, ben görmediğim için bu modeli gördüğüm andan itibaren kafamda birazcık değiştirdim, kurguladım, ettim. E, görmediğim bir modeli daha da <laughs> değiştirip görülmemiş bir hale sokmaya çalıştım. Elbette ki bilenler vardır. Sonuçta binlerce modacı var. Elbet birisi bunu yapmıştır diye düşünüyorum.
Ben de bunu böyle örerek ve farklılıklar katarak yapmaya karar verdim. Bunu çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Özellikle genç kızlar çok beğenecektir diye umuyorum. Bu kesme işlemini bitiriyorum. E, bu modelin bir de çizgilisini yapmayı planlıyorum. Aradığım ipi bulunca. Bu modelde anlaşılmasa bile çizgiliyi yaparken kesinlikle model cuk oturacak kafanızda. Hiç merak etmeyin. Ondan sonra istediğiniz şekilde bu modeli evirip çevirip kollusunu kolsuzunu, yakalısını, asimetrik yakalısını, boğazlısını, boğazsızını, ceplisini, cepsizini, uzununu, kısasını, her türlüsünü yapacaksınız. Ve asimetrik bir model olduğu için de benim çok tercih ettiğim bir model. Hem daha modern duruyor hem de insanı olduğundan daha ince gösterdiği için de seveceğinizi düşünüyorum. Buluşacağız. Birinci parçamı bitirdim. yüz yirmi santim uzunluğunda bir adet minik şal gibi diyebiliriz. Parçayı ördüm. Şimdi geldik kolumuza. Kolumuzu ölçebilmek için kolumuzun asıl almamız gereken bölümü tam dirsek noktası. Burada güzelce dar olmayan bir ölçü yapıyoruz. Yeniden hesaplamak isteyenler tabii ki hesaplayabilir. Ama ben uğraşmayayım diyenler için de pratik olarak şöyle örgümüzün ucundan tam bu eklem noktamızda rahatça geçebilecek noktada olan ölçümüzü alıyoruz. Aldık ölçümüzü. Buradan buraya sayacağım. Hemen bir adet şöyle tığımı geçireyim ki saymam kolay olsun. Bir başlangıç yapacağız. Buradaki sayı kadar ve buluşacağız. Evet, iki ters iki düz ördüm. Kaç santim ördüğümü söylüyorum hemen size. yirmi sekiz santim kadar ördüm. Ama bu herkes aynısını yapacak diye bir şey yok. Ben bunu nereye göre ördüğümü de hemen göstereyim. Şöyle oturup ona göre herkes koluna göre ayarlayacak bunu. Ben bunu şurada görüyorsunuz dirseğimden şöyle elimin üzerinde birazcık uzun olacak şekilde ördüm. Tam bilekte şöyle bitmiyor. Birazcık bilekten aşağıda bitiyor. Ve şimdi bu noktadan itibaren de düz bir şekilde öreceğim. Daha sonra da her düz örmeye geçtiğimde tersleri ters öreceğim. Düzlere geldiğimde sağdan ve soldan birer tane arttırarak V şeklinde genişletmeye başlayacağım. Kaç santim olduğunu ve neye göre genişlettiğimi de anlatıyor olacağım. O noktada buluşalım. Ölçümüzü beraber almıştık ve ben saydım. İki ters iki düz olduğu için de birazcık böyle küçük gözüküyor ama hiç merak etmeyin. Aynı ölçü, bunu da size hatırlatmak istedim.
Kolumuzda, bu bir kolumuzdan bahsediyorum. Lastik yapmış. Dirseğe yaklaştığımızda da hepsini düz örgüye çevirmiştim. Tersini ters, şöyle göstereyim. Düzünü de düz örüyorum ve şöyle birazcık uzaktan çektiğimde anlayacaksınız ki güzel bir V şeklinde her iki taraftan düzler de arttırıp tersleri düz ördüm. Ve şurada şişimi de açayım. Daha net anlaşılsın. Görüyorsunuz her iki taraftan da V şeklinde arttırma yaptım. Şu an benim toplamda seksen ilmeğim var. Tam ortada kırkar kırkar ayırdım. Hem buraya işaretimi koyacağım, hem buraya işaretimi koyacağım, hem de tam ortaya kırk ilmekten sonrasına da işaretimi koyacağım ve devam edeceğiz. Evet, görüyorsunuz işaretlerimi aldım. Elimde bu renk ipim vardı, onlarla alıverdim. Şurada da işaretim var ve ben arttırmalara sağlı sollu devam edeceğim. Bu noktaya kadar ördüm. Bir tanesini beraberce arttıralım sizinle. İstediğiniz tür arttırabilirsiniz ama ben son ilmeği görüyorsunuz. Son ilmeğin içinden giriyorum. Arttırdım ve sonra sonda kalan ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Arkada arttırmamız yok. Tekrar başa geldiğimde bir burada bir burada arttırmalarım devam edecek. V şeklinde kolum çıkmaya devam edecek. Buradaki işaretler kolun bittiğini gösteriyor ama aynı zamanda da bitmediğini gösteriyor. Bu işaretten sonra hem omuza hem yakaya geçiyoruz. E, dikişleri diktikten sonra ve ben çizimi anlattıktan sonra kafanızda cuk diye oturacak, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bazen tekrarlara düşebiliyorum. Çünkü bluz maşallah benimle beraber her yeri gezdi. Oradan oraya, oradan oraya geziyor ve ben örmeye devam ediyorum. Ve çekimleri yaparken de biraz kafa karışıklığından, biraz da yorgunluktan ötürü aynı şeyleri tekrarlıyor olabilirim. Lütfen kusura bakmayın. Size de her şeyi anlatmak istediğim için bunlar oluyor. Umarım daha sağlıklı ortamlarda örgü öreriz ve ben size tüm detayları daha düzgün anlatabilirim. Evet, yine herkesi uyuttum. Devam ediyoruz. Bluzumuza, asimetrik bluzumuza, çok farklı bir bluz olduğu için çok yorum aldım ama anlatamadığım için çizerek ve en sonunda da yine çizerek ve kendi üzerimde giyip resmini çekerek anlatabileceğim. Ben bunu nerede görmüştüm? Bir düğünde gördüm.
Bir gece kıyafeti olarak gördüm. Esnek bir kıyafetti. Üzerinde pullar vardı. Esnek olduğu için de tabii ki örgüye yakın bir durum olduğunu düşünüp örmeye karar verdim. Model bir elbiseydi. Ben birazcık değiştireceğim. Yakasındaki dekolteyi değiştireceğim. Kollar benim çok hoşuma gitti ve kıyafetin başlangıcı ve bitişi hoşuma gitti. Tabii ki o bir elbise olduğu için etek kısmı da vardı. Etek kısmı bizde yok. Bu bir bluz olacak ve artı bir de omzu düşük ve güzel bir de devrik yaka öreceğiz lastikten. Şimdi henüz daha o aşamalara gelemedim. Fırsat buldukça örüyorum. Takip edenler bilir. Ee, bazı durumlardan ötürü örgümün başına biraz daha az oturuyorum evde. Bu benim işim olduğu için. Sabahtan artık uykum ne zaman gelirse o zamana kadar örgü örüyorum ve çekim yapıyorum. Beni birazcık idare edeceksiniz. Yakında evimde olacağım ve her şey yoluna girince de aynı ayarda devam edeceğiz örgülerimize. Şimdi efendim şuradan başlamıştık biz bluzumuza. Başlangıç burasıydı ve dümdüz bir şekilde de şurada hemen bir kalemi değiştireyim. Yukarıya doğru örgümüzü ördük. Hem ön hem arkaydı bu. Şöyle de yazalım. Ve daha sonra kolumuzun bir tanesini ördük. Onu ayrı bir çizimle anlatacağım. Çünkü tek bir kol ama teferruatlı bir kol. Birazcık özen isteyen bir kol. Çok dikkatli bir şekilde örmenizi, kendi ölçülerinizi çok dikkatli bir şekilde almanızı ve ayna karşısında da sık sık kendinizi sağdan, soldan, önden, arkadan prova etmenizi istiyorum. Lütfen, ben elimden geldiğince açıklayıcı olmaya çalışıyorum. Siz de birazcık dikkat ederseniz istediğiniz mükemmellikte bir örgü bluzumuz olacak. Asimetri olduğu için de, çok görülen bir model olmadığı için de, hay dünyada ilk kez ben yapıyorum diye de bir şuursuzluk yapmayacağım. Birileri yapıyor. Belki bunun örgüsü de vardır. E ben de hazır bir elbiseden modeli aldım. Çaldım demiyoruz. Aldım. <laughs> O yüzden lütfen birazcık farklı bir model, azıcık dikkatle istediğimiz sonuca varacağız. Şimdi efendim şuradaki kırmızı çizgi benim omuz çizgim. Şöyle omuz ve artı kol ortası çizgisi.
Şimdi bu kırmızı çizgiden birinci kolda kaç tane ilmek ile başlayıp lastik ördüysek, şuradaki kolumdan bahsediyorum. Işıkları kapattım çünkü burada e, ekranda bir patlama yapıyor diye vazgeçtim ışıklardan. Şu an ekrandan takip ediyoruz lütfen. Şimdi buradaki lastiğimiz diyelim ki kırk veya elli. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle yirmi, diyelim ki elliden gidiyorum ben ya da kırksa da yirmi yirmi ayırıyoruz. Burası ve şurası eşit olacak. Hemen bir şuradaki rengimi sileyim. Buradaki sarı nereden çıktı? Hemen şuraya da eşit miktarda burası ve şurası eşit miktar olacak. Güzel bir ilmek atıyoruz. Şuradan başladık. Ortadan sağa doğru sayıyoruz. Sonra sola doğru sayıyoruz ve kolumuzu örüyoruz. Kolumuzu ne kadar öreceğiz? Yine birinci koldaki şu lastik uzunluğumuzu, yani nereden başlamıştık? Kolumuz için dirsekten başlamıştık. Yine dirseğimizden bitmesini istediğimiz noktaya kadar bilekte mi istiyoruz? Birazcık truvakar mı istiyoruz? Birazcık aşağıya doğru bilekten bir iki santim insin mi istiyoruz? Yoksa uzun eldiven gibi mi olsun istiyoruz? Bu modeli birazcık daha uzatıp parmaklarda bitirip tek parmağının da çıkacağı şekilde birleştirerek bir modelde yapabilirsiniz. O da güzel olur. Ama ben onu başka bir model için düşünüyorum. Onun için bunu böyle yapacağım. Birazcık benimki şuralarda bitiyor. Bilekten aşağıda. Şimdi bunu başladıktan sonra ilmeklerimizi diziyoruz şuradan. Nokta nokta gösterdiğim bölümden ilmeklerimizi diziyoruz ve ölçümüz kadar örüyoruz ve iki ters iki düz keserek ikinci kolumuzu oluşturuyoruz. Eğer ki ikinci kolda birazcık daraltarak yapmak istiyorum ben bu kısmı, bilekte bitsin veya biraz yukarıda bitsin istiyorsanız da örüyorsunuz bir on
Sıra yanlardan birer tane kesiyorsunuz. Tekrar örüyorsunuz on sıra yanlardan birer tane kesiyorsunuz.
Toplam altı tane, sekiz tane, on tane, artık o kesme aralıklarını sizin zevkinize bırakıyorum. Orada birazcık daha lastiğiniz şu dirsekten başlayıp uca doğru daralıyor. Ama lastiğinizin örüm şeklinde şuradaki görüntüde bir değişiklik olmayacak. Şimdi burayı da anladığımızı düşünüyorum. Çünkü bizim örgümüz, asimetrik örgümüzde iki kolumuz var ama iki kolumuz birbirinden
farklı. Bir tanesi şu benim örmüş olduğum parçam. Henüz bitmedi. Şu benim örmüş olduğum parçam. Bir tanesi de az önce anlatmış olduğum parçam olmak üzere iki kolumuz var ama ikisi birbirinden farklı. Buna dikkat ediyoruz. Kollarımız bittikten sonra şuradaki kollarımın detaylarını hala vermeye devam ediyorum. Bu kolum bittikten sonra da birleştirmeleri yapacağız ve daha sonra da yakamıza geçeceğiz.
Bluzumuzun ikinci bölümünde buluşmak üzere. Kanalıma katılır, beni destekler, yorumlarınızla yanımda olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.